Evet sevgili gençler, hepinize merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Yeni bir dersimizde sizlerle birlikteyiz. Geçen dersimizde Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri'nin Osmanlı topraklarını kendi aralarında paylaştıklarını ve bu paylaşım sonucunda İtilaf Devletleri arasındaki ilk fikir ayrılıklarının ortaya çıktığını anlatmıştık. Ve işgal edilen yerler arasında ilk işgal edilen Osmanlı toprağının İngilizler tarafından Musul olduğunu, Anadolu topraklarında ilk olarak Hatay Dörtyol'un işgal edildiğini ve burada ilk kurşunu sıkan kişinin de Kara Mehmet olduğunu hatırlatıyorum. Batı Anadolu'da ise Yunanlar yani Rumlar İzmir ve çevresini işgale başlamışlardı. Mondros'un 7. maddesini de kendilerine dayanak olarak kabul ederek ve burada ilk kurşunu sıkan kişi kimdi? Osman Nevres ya da Hukuku Beşer gazetesinin yazarı Hasan Tahsin olduğunu ifade etmiştik. Peki 13 Kasım 1918'de İtilaf donanması İstanbul'u fiilen işgal etmiştir. Ama resmi işgal ise 16 Mart 1920'de gerçekleşecektir. Bu işgaller, bu paylaşımlara baktığımızda hangi devlet nereleri işgal ediyor arkadaşlar? İngiltere ile başlayalım. İngiltere İzmit'ten başlıyor. Eskişehir, Batum, Musul, İskenderun, Samsun, Merzifon, Kars, Kütahya, Çanakkale, Urfa, Antep ve Maraş bölgelerini işgal ediyor. Yani burada Urfa, Antep, Maraş'ı duyduğunuzda bazılarınız şaşırdı gibi. Şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü ilk paylaşım planında burayı İngilizler işgal ediyor. Fakat Fransızlar buna itiraz edince işte en yağlı bölgeleri Musul'da dahil olmak üzere petrol bölgelerini İngiltere'nin aldığını görünce itiraz ediyor. Sonra İngilizler ve Fransızlar kendi aralarında bir gizli anlaşma yapıyorlar. Bu gizli anlaşmayla Güneydoğu Anadolu yani Urfa, Antep, Maraş, Adana çevresi Fransızlara bırakılacaktır arkadaşlar. Peki Fransa nereleri işgal ediyor? Mersin, Dörtyol, Adana, Urfa, Antep, Maraş, Balıkesir, Zonguldak ve bu bölgeyi arkadaşlar ne yapıyor? Fransızlar işgal ediyor. İtalya'ya nereler verilmişti? Daha çok turistik bölgeler arkadaşlar. Konya, Akşehir, Muğla, Burdur, Afyon, Denizli, Kuşadası gibi bölgeler İtalyanlara bırakılıyor. Yunanistan'a ise İzmir, Aydın, Manisa ve Doğu Trakya bırakılıyor arkadaşlar. Ermenilere neresi bırakılmış? Arkadaşlar tabii onlara Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni devleti sözü verilmişti. Kars, Sarıkamış ve Doğu Anadolu civarı bırakılmıştı. Peki itilafların ortak işgal ettiği yer neresi hocam? İstanbul'dur arkadaşlar. Ve size burada bir not bilgi vereyim. En uzun süre işgal altında kalan yer İstanbul'dur. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Peki ne oldu?
Bu durum karşısında geçen dersimizde de ifade ettik. Üç tane farklı tutum ortaya çıktı. Birincisi Damat Sadrazam Damat Ferit Paşa ve Padişah Vahdettin ne dediler? Sakın dediler tepki vermeyin. Çünkü İngilizler bize dedi ki bu işgaller geçicidir. Yani halkı tepki vermemeye davet etti arkadaşlar. Damat Ferit. İkinci görüş, halkın bir kesimi dedi ki biz dedi ABD güçlüdür, onların manda ve himayesini kabul edelim. Bir başka görüş neydi? İngiliz manda ve himayesini kabul edelim. Halkın diğer kısmı, evet üçüncü bir kısmı da bölgesel kurtuluşu hedefliyordu. Ama Mustafa Kemal ve arkadaşlarının yer aldığı grup ne diyordu? Ya istiklal ya ölüm diyordu. Çünkü Türk milleti hiçbir dönemde esir yaşamamıştır. Ya bağımsız olarak ölelim ya da bağımsız olarak yaşayalım düşüncesi vardı arkadaşlar. Ve 15 Mayıs 1919 günü ne yaptılar Rumlar? İzmir'i işgale başladılar. Neden? Megola ideayı gerçekleştirmek için. Yani Büyük Yunanistan fikrini gerçekleştirmek için arkadaşlar. Ve burada Hasan Tahsin ne yaptı? İlk kurşunu sıktı. Ve burada yine bir albayımız Süleyman Fethi Bey esir alınıyor arkadaşlar. Ve Süleyman Fethi Bey'e ne diyorlar? Yaşasın Venizelos diye bağırmasını istediler. Bunu yapmadığı için onu öldürdüler arkadaşlar. Şehit ettiler. Süleyman Fethi Bey şehit edilmiştir. Ve Yunanlar 2 gün içinde 2000 kişiyi öldürmüşlerdir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Peki işgalin sonucu Osmanlı hükümeti istifa etti arkadaşlar. İşgal Anadolu'da büyük bir tepkiyle karşılandı. Ve Anadolu'nun değişik yerlerinde büyük mitingler düzenlendi. Mesela 19 Mayıs 1919 günü Fatih mitingi yapıldı İstanbul'da. 22 Mayıs'ta Kadıköy mitingi yapıldı. 23 Mayıs'ta arkadaşlar 23 Mayıs 1919'da Sultanahmet mitingleri yapıldı. Ve bu mitinglerde hepimizin çok iyi tanıdığı Halide Edip Adıvar, Selim Sırrı Tarcan gibi büyük şair ve yazarlar ateşli ve hararetli konuşmalar yaptılar. Neden? Halkın milli bilincini uyandırmak için arkadaşlar. Milli mücadeleyi başlatabilmek için, uyuyan halkı uyandırabilmek için. Ve bu konuşmalar, bu mitingler halk arasında Kuvayi Milliye'nin oluşmasını sağlayacaktır. Katkı sağlayacaktır. Daha sonra ne oldu arkadaşlar? Amiral Bristol önderliğinde bir heyet gönderildi ve burada yapılan zulmü bir uluslararası rapor olarak yayınladı ve Türklerin haklılığını dünyaya duyuran ilk uluslararası belge olduğunu hatırlatalım. Evet. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Halkımızın bu durumlar karşısında yapmaya başladığı cemiyetler konusunu anlatacağız. Cemiyetleri biz İki başlık altında inceliyoruz. Birincisi yararlı cemiyetler, ikincisi zararlı cemiyetler. Zararlı cemiyetleri de kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Biri azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler, diğeri de milli varlığa düşman dediğimiz Türk olup da milli mücadeleye zarar veren cemiyetlerdir. Hemen yararlı cemiyetlerle başlayalım. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Anadolu'da başlayan işgaller karşısında İstanbul hükümeti sessiz kaldı. Bu sessizlik üzerine Türk halkı ne yaptı arkadaşlar? Bir şey yapması gerektiğinin farkına vardı. Az önce de söylediğim o büyük mitingler sayesinde. Ve herkes ne yaptı? Bulunduğu bölgede yararlı cemiyetler kurmaya başladı. Bunlardan biri Trakya Paşaeli Cemiyeti. Ne yapmıştır arkadaşlar? Trakya bölgesini Yunanların işgal etmesini engellemek için kurulmuş yararlı bir cemiyettir ve ilk kurulan yararlı cemiyettir. Osmanlı'nın parçalanması halinde ise bir Trakya Cumhuriyeti Devleti kurmayı planlayan yararlı cemiyet olduğunu unutmayalım arkadaşlar. İkinci yararlı cemiyetimiz Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk ya da Vilayet-i Şarkiye, Şark Vilayetlerinin Müdafaa Cemiyeti. Bu da ne yapıyor? Doğu Anadolu'nun Ermeniler tarafından işgal edilmesini ve orada bir Ermeni devletini kurulmasını engellemek için kurulmuştur. Aslında bu cemiyetin merkezi İstanbul'dur arkadaşlar. Erzurum'da da bir şubesi vardır, açılmıştır. Erzurum Kongresi'ni toplayan cemiyet de, yararlı cemiyet de yine budur. Hocam sadece bu cemiyet mi topladı Erzurum Kongresi'ni? Hayır arkadaşlar. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Kazım Karabekir'in de katkıları olmuştur. Peki Doğu Anadolu Cemiyeti nasıl kararları aldı? Arkadaşlar dedi ki bu bölgedeki halkımız hiçbir şekilde göç etmesin. Neden böyle bir karar alıyor? Çünkü Wilson ilkelerinin bir maddesi vardı. Ne diyordu? Hangi millet nerede çoğunluktaysa orası o milletin olacak. Orayı o millet yönetecek. Biz taşınırsak nüfus olarak Türkler azalırsa Ermeni nüfusu fazla çıktığında ne olacak? O bölge Wilson ilkelerine göre Ermenilerin olacak ve orada bağımsız bir Ermenistan kurulmuş olacak. İkinci aldığı karar bilim, iktisat yani ekonomi ve din alanlarında örgütleneceğiz, birlik olacağız, kenetleneceğiz dedi. 3. Doğu illeri herhangi bir saldırıya uğrarsa birleşecekler arkadaşlar. Yani güçlerimizi birleştireceğiz. Bunun dışındaki diğer yararlı cemiyetimize baktığımızda İzmir Müdafaa Hukuk ve İzmir Reddi İlhak Cemiyeti. Değerli arkadaşlar, İzmir Reddi İlhak ve İzmir Müdafaa Hukuk ikisi daha sonra birleşeceklerdir. Amaçları nedir arkadaşlar? Amaçları İzmir ve çevresini Yunanlara yani Rumlara karşı korumaktır. Bunu da unutmayalım. Peki bu cemiyet İttihatçı ve Bolşevik olmakla suçlandı mı hocam? Evet arkadaşlar. Düzenli bir örgüt haline gelemedi suçlandığı için. İzmir Reddi İlhak o da Yunanlar tarafından işgalin kesinleşmesi üzerine kurulmuştur. Tamam mı arkadaşlar? Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinin toplanmasında etkili olan cemiyet İzmir Reddi İlhak'tır. Peki Reddi İlhak ne demek hocam? İlhak işgaldir, red de hayırdır. Yani işgale hayır demişlerdir. Bir diğer yararlı cemiyetimiz Trabzon Muhafaza-i Hukuku Milliye Cemiyeti. Burada Ermeni ve Rum cemiyetlerinin faaliyetlerine engel olmak, Trabzon'da Rum devletinin kurulmasına engel olmak maksadıyla kurulmuş yararlı bir cemiyettir. Ve arkadaşlar bu cemiyet önceleri padişaha bağlıydı. Daha sonra ne oldu? Milli mücadeleye destek oldu diyoruz. 6 Klikyalılar. Kilikya Adana ve çevresinin eski tarihi ismidir arkadaşlar ve öğrencilerimizin en fazla karıştırdığı budur. Karıştırdıkları için genellikle sınavlarda da bu soruluyor. Kilikya zararlı bir cemiyet değildir. Kilikya yararlı bir cemiyettir. Adana ve çevresini Ermenilerin işgal etmesine engel olmak amacıyla kurulmuştur. Milli Kongre Cemiyeti'ne baktığımızda Milli Kongre Cemiyeti işgalleri engellemek için İstanbul'da kurulmuş ve diğerlerinden farklı olarak basın ve yayın yolunu kullanmıştır. Kuvayi Milliye tabirini, ismini de kullanan ilk yararlı cemiyettir. Doktor Esat Işık önderliğinde kurulmuştur değerli arkadaşlar. Ve Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne baktığımızda bu bütün yararlı cemiyetlerin Sivas'ta birleşmiş olduğu yararlı cemiyettir. Hepsinin ortak ismidir. Bir de Anadolu Kadınları Cemiyeti vardır ki o cemiyeti de arkadaşlar Mustafa Kemal'in teklifi ve önerisiyle, isteğiyle Sivas Valisi'nin eşi Melek Hanım kurmuştur diyoruz. Burada bir detay daha vermek istiyorum. Doğu Anadolu Cemiyeti ile ilgili arkadaşlar. Doğu Anadolu Cemiyeti basın ve yayın yolunu da kullanmıştır. Fransızca ve Türkçe gazeteler çıkarmışlardır. La Peis, Hadisat ve Albayrak gazetelerini ne yapmışlardır? Çıkarmışlardır ve tüm dünyaya haklılığımızı duyurmaya çalışmışlardır. Evet, yararlı cemiyetlerin yani milli cemiyetlerin ortak özelliği nedir? Bölgelerini kurtarmak amacıyla bölgesel kurulmuş ve bölgesel faaliyet göstermişlerdir. Milliyetçilik, Türkçülük, vatanseverlik kurulmalarında etkili olmuştur. İşgallerin başlaması üzerine bunlar silahlı mücadeleye başlamışlardır ve milli cemiyetler Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması üzerine ortaya çıktıklarını unutmayalım. Şimdi geldik Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler. Yani biz bunlara milli varlığa düşman cemiyetler diyoruz. Bunları tekrar söyleyeyim. Bunları kuranlar Türk. Ama milli mücadeleye zarar vermişlerdir. Bunların arasında Halide Edip Adıvar da vardır ilk başta. Ama sonrasında Halide Edip Adıvar buradan ayrılıp milli mücadeleye destek sağlamıştır. Birincisi Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası. Fırka parti demek arkadaşlar. Bu cemiyet ne yapıyor? Meşrutiyeti savunuyor. Vatanın kurtuluşunun ancak padişaha bağlı olarak sağlanabileceğini İttihat ve Terakkicilere düşmanlık besliyor aynı zamanda. Evet, vatanın kurtuluşunu neye bağlıyor? Padişaha bağlılıkta görüyor. İttihat ve Terakkicilere de karşı ne yapmışlardır? Mücadele etmişlerdir. İslam Teali. Teali ne demek arkadaşlar? Yüceltmek ve yükseltmek anlamına gelir. Bunlar da kurtuluşu halifeye bağlılıkta görüyorlar. Kürt Teali Wilson ilkelerinden etkilenerek bir bağımsız Kürt devleti kurmak istemişlerdir. İngiliz muhipleri muhabbetten gelir arkadaşlar. Muhabbet güzel bir şey aslında. Ama buradaki bunların muhabbeti biraz yanlış yerlere evrilmiş. Kurtuluşu İngiliz mandasına girmekte görmüşler. İngilizlerin kontrolünde İstanbul hükümetince de destek görmüşlerdir. Wilson prensipleri yani ilkeleri cemiyeti kurtuluşu bunlar da ABD'nin manda ve himayesinde görmüşlerdir. Yani demişler ki Amerika'nın manda ve himayesine girersek kurtuluruz. Ve son olarak Hürriyet ve İtilaf Partisi yani fırkası, bunlar da İttihat ve Terakki düşmanı olan bir cemiyettir ve milli mücadelecileri İttihatçılar olarak görmüşlerdir. Milli varlığa yani Türklerin kurduğu zararlı cemiyetlerin genel özelliklerine baktığımızda bunlar İtilaf devletleri tarafından destek görüyorlar. Anadolu'daki milli mücadeleye karşıdırlar. Manda ve himaye taraftarıdır. Ben buna bazen espri olsun diye manda ve öküz fikrini savunmuşlardır diyorum arkadaşlar. Ve bir kısmı daha sonra ne yapmıştır aslında? Hatasını anlayıp milli mücadeleye destek vermişlerdir. Ve geldik son olarak azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler. Bunlardan biri Mavri Mira Cemiyeti. Yunan işgalini kolaylaştırmak için Patrikhane tarafından kurulmuştur. Yunan Kızıl Haçı, Muhacirin Komisyonu ve Rum okulları tarafından destekleniyorlar. İzmir ve çevresiyle Doğu Trakya'nın Yunanistan'a katılmasını amaçlamışlardır. Pontus Rum Cemiyeti özellikle Karadeniz bölgesinde faaliyette bulunarak Trabzon Rum Devleti'nin yeniden kurulmasını istemişler. Bu yönde çalışmalar yapmışlardır.
Etnike Eterya bunlar da en eski cemiyettir. Ta 1814'lü yıllardan Mavri Mira ve Pontus Rum cemiyetleriyle ortak çalışmışlardır. Bir de Taşnak, Hınçak, Sütyun, Etyen Sütyun cemiyetleri vardır ki bunlar da Ermeniler tarafından kurulmuş, Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni devleti kurmak için faaliyet göstermişlerdir. Peki bunların ortak özelliği nedir? İtilaf devletleri tarafından destek görmüşler. Anadolu'daki işgalleri kolaylaştırmışlar. Bağımsız devlet kurmayı amaçlamışlar. Arkadaşlar burada soru nasıl gelir? 1. Hangileri Rumların kurduğu cemiyetlerdir? 1, 2, 3. Bu ilk üçü Rumlar tarafından kurulmuştur. 2. Hangi zararlı cemiyet hangi yararlı cemiyet ile mücadele etmiştir? Ondan dolayı bakın bu notlarımı not ederseniz hangisinin nerede kurulduğuna gördüğünüzde zaten bu soruyu rahatlıkla cevaplayabilirsiniz. Yani Trabzon Müdafaa Hukuk Trabzon ve çevresini savunuyorsa, Pontus Rum da Trabzon'u almaya çalışıyorsa demek ki Trabzon Müdafaa Hukuk Pontus Rum'la mücadele etmiştir. Ondan dolayı lütfen bunlara dikkat edin. Bu tarz sorular karşınıza çıkacaktır. Bugünkü dersimizi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.